sizce ne hediye etti Taner abi? Taner abi sizce ne hediye etti? Oyun değil mi? Vay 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 vay. <laughs> Kral. <gülüyor> Ayık olun. Hem de bak şöyle şeyli. De bak, çizik var mı? Bakmadım lan abi. Taner abi çizik CD ver, verir mi oğlum? Baksana parmakların izine kadar duruyor. Cam gibi cam.